Çok kıymetli Aydın Günlü hemşerilerim, Ümraniye'mizde her yöreden vatandaşlarımızla huzur içerisinde yaşıyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın belediyecilik vizyonundan aldığımız ilhamla sizler için yorulmadan çalışıyoruz. İzleyeceğiniz bu belgesel ile Ümraniye'mize zenginlik katan siz değerli komşularımızın sıla hasretini bir nebze olsun gidermek istedik. Bu vesileyle birlik ve beraberliğimizin güçlenerek devam etmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Sizleri ata topraklarınızla ve memleketimizin eşsiz güzellikleriyle baş başa bırakıyor, iyi seyirler diliyorum.
Burası Kars Arpaçay Aydıngün Köyü. Kars ilinin Arpaçay ilçesine bağlı bir köy burası. Kültürümüze ait en güzel geleneklerden olan Aşıklar geleneği, Kars'ın yüzyıllardır koruduğu ve yaşattığı bir gelenek. Durup dinlenmeden, ova, köy, dağ demeden dolaşarak, saz çalıp şiirler okuyan, kalpleri ısıtan ozanların hikayesi. Kim bilir bu dağlar kaç aşığa ev sahipliği yaptı değil mi? Manzara oldukça büyüleyici. Karşımızda Çıldır Gölü. Gökyüzünün maviliğini almış. Masmavi selamlıyor bizi.
Tarlalar muntazam bir şekilde sürülmüş. Burada hane sayısı kışın elli, yazın ise seksen doksan. Evlerin yüzü Çıldır Gölü'ne bakıyor. Bulutlar göle vurmuş ve muhteşem bir görüntü çıkmış ortaya. Ünlü bir ressamın tablosu gibi. Uçsuz bucaksız bir düzlükte bulunuyor Aydıngün Köyü İlköğretim Okulu. Tam on bir öğrencisi var. Bir de öğretmeni. Okul tek katlı olarak inşa edilmiş. Okulun bahçesinde küçük bir de park var. Şimdi köyün muhtarını tanıyalım. Kendisinin ilk dönem muhtarlığıymış. bin dokuz yüz altmış altı doğumlu Ülgen Tanrıverdi bize köyü anlatıyor.
Bu köyde doğdum, bu köyde büyüdüm. Halen de bu köydeyim. Köyün çeşitli kademelerinde görev aldım. Köyün her işinde görev aldım. Yani elektriğinden tutun da işte son dönemde muhtar seçildim. Köyümüz e, sabit olarak elli hane kalıyor. Geçmişten e, çoğunluktaydı. Köyümüz göç verdi yetmişli yıllarda. Mevcut elli hanem kalıyor. Aşağı yukarı ikiye üçe tekabül edersen iki yüz kişiye e, kışın burada kalıyor. Ama yazın seksen doksan haneyi buluyor. E, göçenler de geldi burada ev yaptılar. E, yani yazın vatandaş geliyor köyünde hem işiyle hem e, uğraşıyla ama kışın sabit elli hane kalıyoruz. Köyün gelirli kaynağı hayvancılıktır. Özellikle büyükbaş. Eskiden küçükbaştı. E, nüfus azalınca e, her evde ikişer bilemeden üçer kişi kaldı. Okuyanlar gittiler. Çoğu gurbette. E, aşağı yukarı bin iki yüzün üzerinde büyükbaş hayvanımız var. E, aşağı yukarı yedi yüz tane sağın ineğimiz var.
Köyümüz yaklaşık bin yedi yüzlü yılların sonu bin sekiz yüzlerin yılında yerleşim yeridir. Çoğunluğumuz Gürcistan, Tiflis bölgesinden, Borçalı bölgesinden, şimdiki Aktaş'ın biraz ilerisinde Aktaş sınır kapısını geçtikten sonra Karzak diye bir köy var. Oradan iki aile göç ederek gelmişiz. Uğurlularla ve Tanrıverdiler. Dayı yegeniz. Bir müddet belki geldiniz Çıldır Gölü'ne ilk indiğiniz ayakta Taşbaşı'nı geçtikten sonra otuz otuz beş yıla yakın o bölgede yaşamışız. Daha sonra bu köyü altın verip alarak o zaman tapular Oltu'da kesiliyor. Erzurum Oltu'da tapusunu alıp yerleşmişler. on yedi haneden oluşuyor. İşte iki aile geldikten sonra da diğerlerini işte toplum, kimisi akraba, kimisi uzaktan, işte toplum bir arada olsun diye köyümüzü bin sekiz yüzlü yılların başında kurmuşlar.
Muhtarımızın yanından ayrılıyoruz. Köyün eski çeşmesi burası. Mimari olarak değişik bir yapıya sahip. Merdiveni andıran oluklardan akıyor sular şırıl şırıl. Yanlarında açmış çiçekler, mor mor. Dekoratif bir hava vermiş çeşmeye. Burası da köyün mezarlığı. Taşlarla çevrilmiş etrafı. Mezarlık uçsuz bucaksız bir arazi üzerine yapılmış. Kenarından ise bir yol geçiyor. Burası da Aydıngün Köyü Camii. Küçük bir cami. Minaresi tamamen taştan yapılmış ve içi oldukça sade tasarlanmış. Tam ortasında ise bir soba yer alıyor.
bin dokuz yüz ellili yıllarda köyde çekilen fotoğrafları bulduk sizler için. Eski fotoğraflar nasıl da güzel, bir baksanıza. Hepsi ölümsüz hatıralar. Nizamettin Göçmen ve Ekrem Göçmen. Bu köye atanan ilk öğretmenler. Yanlarında ise kız öğrenciler var bu fotoğrafta. Bu da yapılan bir piyes sonrası çekilen kız öğrencinin fotoğrafı. Cumhuriyet Bayramı sonrası çekilen fotoğraf ve köyün eski kadınları bir töreni izlerken çekilmiş. Birçoğu vefat etmiş. Allah rahmet eylesin. Ölenlere rahmet, kalanlara ise uzun ömürler diliyoruz. Birkaç selvi ağacı bu güzel manzaraya eşlik etmiş. Rüzgarla birlikte bir o yana, bir bu yana nazlı bir gelin misali sallanıyorlar Çıldır Gölü'ne karşı. Son olarak tanıyacağımız biri daha var. Hınıs Uğurlu. Kendisi bu köyde doğup büyümüş ve bin dokuz yüz kırk yedi doğumlu. Anlatsın bakalım Hınıs amca bize bu güzel köyün geçmişini.
Burada yaşıyoruz. Memleketimiz, köyümüzde yaşıyoruz. Burada doğdum. Çiftçilikle uğraştık. Okul, ilkokul beşinci sınıfını Aydıngün köyünde bitirdik. Diplomamızı burada aldık. Ondan sonra okuyamadık. O zamanın şartlarına göre. Çocuklarım burada doğdu. yedi tane çocuğum var. iki kız, beş oğlan. Çocuklar hep üniversite okudu. yirmi senedir Mayıs'ta geliyorum. on birinci ayda gidiyorum. Çiftçilikle uğraştık, hayvancılıkla uğraştık. O zaman da kahvelerde dükkanlar falan fazla yoktu. Evdeydik, bir yere çıkamıyorduk. Büyüklerimiz bize baskı gösteriyordular. E, şimdi gençler kimi hür yaşayamadık biz. Şimdi, şimdi gençlere bir şey diyemiyorsun. Yani herkes, ha ben evlenirken on üç yaşında ben nişanladılar. Hanımı bile görmedim. Yani o vaziyette evlendim. Benim çocuklarım benden şimdi e, çok affedersin. Bir ara İstanbul'a gittim, kiracı geldi. Büyük oğlan geldi, dedi ki bu kimdi? Dedi ki babam. Olurum dedi ya, nasıl babadı, gel senden de gençtir filan. <laughs> Öyle eskiden ev geçinemiyordu. Ee, söylemesi ayıp, köyün zengin kişilerinden biriydik. Hayvancılık çoktu. Bir yengem bir annem vardı. Geçinemiyor dediler. Ben on üç yaşında ilkokulu bitirdim, ben evlendirdiler. Yolumuz kapanırdı, haftada bir sefer açmazdılar. Öyle öyle olurdu. Ama şimdi o yok. Şimdi hemen yol kapanlar kapanmaz muhtar bir telefon açıyor. Bir, bir saat sonra grederler burada. Kızakları köyde hemen hemen yedi sekiz kişinin kızağı vardı. Durumu iyi olmayanlar para için onlar Arpaçay'a götürüp getirirler. Bir ara Arpaçay'a gider gelirler. Bir ara bu Çanaksu köyünden döndünüz. Arabalar oraya kadar gelirdi. E buraya çıkmazdı, gider oradan getirirdiler. Öyle işte o, o vaziyette bu yaşa kadar öyle geldik yani.
Hınıs amcamızı tanıdığımıza memnun olduk. Burası çok güzel bir köy. Havasından ve suyundan da aldık. Şimdi vedalaşma zamanı. Ümraniye'de yaşayan Aydıngün köylüleri. Biz köyünüzü çok sevdik.